Hayır olamaz. Gerçekten de geç kalmak istemiyorum bu sefer yarışmaya. Eğer geç kalırsam işim biter. Başkanım acaba geç kaldım mı?
Hayır evladım, geç kalmadın. Merak etme. Sen de diğer arkadaşların gibi sıraya geçebilirsin. Buyur. Gel kardeşim gel gel. Sıraya gel.
Bir de kardeşim ya, gel gel sıraya gir. Squid Game adamlar birazdan gelecekler buraya.
Birazdan gelirler, yaklaşık olarak bir 15 saniye falan.
Ve sanırım arkadaşlar geç kalmamışım. Sıraya gireceğim diğerleri gibi. Şurası güzel. Arkadaşlar etrafta gerçekten tanıdık isimler var. Birazcık utanıyorum. Sağ tarafımda Enes Batur, sol tarafımda Ferited. Onun yanında da arkadaşlar Ecenaz var, Enes Batur'un arkadaşı. Darkcurse ailesi. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tüm neşelmeyi unutmayın. Bunları kısa bir sürede gerçekleştirdiğinizde beğenme butonlarının değişiklikleri, diğer sürprizleri göreceksiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes videoyu kesinlikle beğensin. Lütfen arkadaşlar, beğenenlerin inşallah annesi babası uzun ömürlü yaşarlar. İnşallah arkadaşlar çok parası olur. Amin. O kadar dua ettim. Ne olursunuz bunu yapın.
Anne Squid adamlar vallahi geldi. Arkadaşlar yerlerinizi terk etmeyin, ben gidiyorum.
Gidiyor mu? Nereye gidiyorsun? Burada kalsana.
Evladım kaç yaşıma gelmişim, 70 yaşıma, 70 yaş 70 iş bitmemiş, anladın mı? <laughs> Neyse hadi ben gitsem iyi olacak vallahi, ben bu yarışmaya katılmam he.
Abi vallahi sen bilirsin. Benden sana söylemesi çok para kazanırdın.
Muhammed ben içeriden duydum. Sanırım gerçek hayatla ilgili bir şey olacak bugün.
Hele vallahi mı?
Sakın sesini çaktırma he. Belli edersen vallahi öldürürler bizi.
Tamam tamam kanka söylemem.
Öncelikle yarışmaya gelen tüm arkadaşlarımı selamlıyorum. Bugünkü Squid Game oyunumuzda gerçek hayatla ilgili makineye gireceksiniz. Sizleri 3 tane farklı oyun oynatacağım. Oyunları birazdan açıklayacağım. Şu andan itibaren oyuna katılmak isteyenler yanıma gelsin. Bir adım öne çıksın.
Çok korktum vallahi billahi, ne yapacağım ben şimdi? Tamam çıkıyorum ben bir adım öne. Anneciğim ben de korktum da neyse çıkacağım vallahi ben de. Ali sen çıkacaksın mı?
Ya vallahi çıkacağım Mahmut, paraya ihtiyacım var benim.
Tamam arkadaşlar, herkes çıktığına göre ben de çıkacağım bir adım öne. Benim de paraya ihtiyacım var. Şöyle hemen <laughs> ben buradayım, çıktım.
Evet, şimdi herkes dikkatini bana versin. Dikkatli bir şekilde beni dinlesin. Bu yanında gördüğünüz makineden içeriden geçtiğiniz andan itibaren Minecraft karakteriniz gerçek hayata bürünüyor. Bunların sayesinde sizlerin yüzünüzü ondan sonra numaralandırılmanızı yapabileceğiz.
Ya ilk başta ben gireceğim lan o zaman, değil mi lan valla? Evet kardeşim, sen gireceksin ilk başta. Çünkü sıranın başına sen varsın. Tamamdır abi, valla nasıl tipim çıkacak valla merak ediyorum ya. Gerçek hayatımın yakışıklıyım biliyor musun? Yakışıklısındır evet biliyorum. Tahmin edebiliyorum. Zor bir şey değil. Hadi bakalım sıra sende. İlerle.
Onda makineden geçtiğin güzel. Şimdi sıra sende kardeşim. Haydi bakalım sırayı ilerle.
Babacım valla bu ne hal böyle? Aman ne oldu bana lan? Abi ben yarışmaya falan katılmıyorum valla. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Gerçek hayatta gel demek ki böyleymiş. Olamaz. Gerçekten de komik gözüküyor. Neyse sıra bende arkadaşlar. Ben giriyorum bakalım. Makineden geçtiğimiz arkadaşlar değişik şeyler çıkıyor, sesler çıkıyor şimdi.
Tamamdır. Sanırım şimdi olmuş olması lazım. Sanırım beklenmeyen bir şeydi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir gerçek hayattaki yüzüm oyuna yansıdı. Böyle bir şeyin olmasını gerçekten de beklemiyordum. Neyse, diğer arkadaşlarımı beklemeye devam edeceğim. Sıranın arkadaşlar sonunda kalacağım. Arkadaşlar bildiğiniz çok yakışıklıyım. Şuna bakın ya. Hem sarışınım. Ondan sonra kahverengi gözlerim var. Ondan sonra ise arkadaşlar bayağı bir şekilde saçlarım da havalı. Sizce arkadaşlar ben yakışıklı mıyım yoksa tipsiz miyim? Yani çirkin miyim? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Lütfen kırıcı olmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar şu andaki tiplerimize bakın. Benim yüzüme bakın. Yanımda ise arkadaşlar Enes Batur var. Arkasında ise arkadaşlar Ferited var ama o maskesini çıkartmayı tercih etmedi. Örümcek adam kefte birlikte kaldı.
Hele vallahi çıkart diyorum çıkartmıyor.
Çıkartmayacağım oğlum, size ne? Tamam abi, sıkıntı değil, sen de öyle istiyorsan öyle kalabilir. Burada ise arkadaşlar Ecenaz var.
Arkadaşlar merhaba. Gerçekten çok güzel bir hanımefendi.
Aynen öyle, sevgilisi var mı?
Vallahi var mı yok mu bilmem ama sana bakmaz köylü. Sen yani ne bileyim onu tavlayamazsın, tamam mı? Karşı kırıcı olduysam özür dilerim.
Yaptınız gırgır şamata. Gerçekten yeter artık. Oyunumuza başlayacağız bir an önce. Koratinho kalmisan tarima. Sen de sus arkamdaki yani heykel. Neyse. Şimdi sizlere ilk ödülünüzü oyununuzdan bahsedeceğim. Bugün oyununuzun amacı evlerinize gitmeniz ve birinci oyunu çözmeniz. Sizlerden bu kadar. Gerekli bilgiler herkesin evine verilecektir.
Merhaba arkadaşlar, 2 dakika geçti aradan evin önüne geldim neredeyse. Şimdi evime gireceğim. Vallahi arkadaşlar kendi yüzüme bakmak birazcık beni heyecanlandırıyor. Arkadaşlar oradaki adam bana neler dedi biliyor musunuz? Evin önüne bir paket gelecekmiş. Henüz evin önüne bakıyorum. Hiçbir şey yok yani. Neyse evime girsem beklesem iyi olacak. Çünkü arkadaşlar diğer insanlar gibi ben de tırsıyorum birazcık. Ayrıca korkuyorum. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Bilgisayardaki ödevlerimi tamamladım. Arkadaşlarımla birlikte konuştum. Ondan sonra anne babamı telefon aradım. Onların hatırlarını sordum. Tekrardan geri geldim Darkcurse ailesi. Arkadaşlar daha demin kapı çaldı. Kargocu geldiğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle benim kargom falan getirdi. Bakalım bir şöyle. <gasps> Bir saniye. Burada kanlar var arkadaşlar. Gerçekten de korkuyorum. Squid Game'den gelen bir paket olabilir arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle yakınlaşalım. Açacağım bakalım paketi. Hop, ne çıktı? Bir dakika, bir tane bıçak var burada. Bir tane silah var. Bir tane de arkadaşlar gaz bombası gibi bir şey var.
Abicim yapma. Ne olur, ne olur yapma. Al bakalım sana.
<gasps> Olamaz. Ne yaptı bu? Demin arkadaşlar silah birlikte adamın kafasını patlattı. Sanırım arkadaşlar köyde yapacağımız ilk oyun hayatta kalmak. Ezik olanlar ölüyor. Güçlü olanlar hayatta kalıyor. Oyunun amacını anladım. O yüzden arkadaşlar ne yapacağım? Kardeşim yapmasın bana daha önce evimi korumam için verdiği eşyaları kullanmak zorundayım sanırım bugün. Şu kitapları ilk başta buradan arkadaşlar kaldırmakla başlayalım. İki tane arkadaşlar perde kullanacağım. Tamam, perdelerle birlikte evin için arkadaşlar görüşlerini kapatmam lazım. Çünkü arkadaşlar birisi evin içinde yaşadığımı anlarsa evime saldırabilir. Hemen şuraya da koyacağım. Gel bakalım. Şunu da şuradan çıkartalım. Güzel, mükemmel. Bunları arkadaşlar duvarlardan koyacağım. Bunlardan da koysam aslında iyi olabilir arkadaşlar. Arka kapıya doğru böyle burasını korur. Elmasları falan kırmaya çalışanlar olabilir arkadaşlar. Her türlü saldırıya karşı açık olmamız lazım.
Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Tamamdır, fazladan arkadaşlar silahlarım falan da var. Şimdi kapının önüne güvenlik için bir tane bariketten koyacağım. Bir tane crash bariyer koyacağım arkadaşlar. Nereye? Tam yanına. Bir tane daha şöyle yanına. Güzel. Çok iyi. Başka ne yapabilirim? Emmi arkadaşlar artık korumamı gerektiren hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar eğer bu oyunda ölürsek gerçek hayatta da ölürüz. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Bir hemen kapıyı aç, ben geldim la. Görmüyor musun beni? Duymuyor musun? Kapıyı açsana oğlum.
Şimdi arkadaşlar vallahi billahi tavanları yağlama vakti. Ama gerçekten de korkuyorum. Evden çıktığım anda beni öldürebilir adam. Tamam, sakin olacağım. Eğer kapıyı açarsa, girmeye çalışırsa onu bununla birlikte vuracağım. Çünkü Mesut Komiser Silahı hiçbir zaman affetmez. Arkadaşlar yorumlarda Mesut Komiser Silahı affetmez yazın.
Diyorum sana kapıyı.
Sanırım bir planım var arkadaşlar, tamamdır. Bunu yapabilirsem eğer arkadaşlar onu başımdan atlatmayı başarabilirim. Tamamdır. Şunu şöyle kıralım. Buraya da bir tane. Hadi arkadaşlar birazcık hızlı olmam lazım. Tepeye doğru çıkalım bakalım şöyle. Evin tepesinde olduğumu anlamayacak.
Şimdi boyu patlatacağım. Öldüreceğim.
<gasps> TNT'ler yerleştirmiş. Ulan bekle lan sen. Al bakalım sana böyle. Böyle bitirim işte. Arkadaşlar bakalım evin önüne. Olamaz Darkcurse. Şunlara bakın. TNT'lerin hepsini şöyle kırmamız lazım. Eğer arkadaşlar geç bir zamanda yetişseydim büyük ihtimalle şimdi tahtalı köydeydik. Ölmüştük arkadaşlar. Gerçek hayatta da öyle ölebiliriz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ne oldu lan? İşini bitirdim işte senin. Tamam, şunların hepsini arkadaşlar alalım. Demek ki herkese farklı farklı eşyalar çıkıyor. Herkes arkadaşlar değişik şeyler kullanıyor. Adamda TNT vardı. Ve bende de bir tane silah tabii ki de. Burasını tekrardan kapatalım arkadaşlar.
İlk gün sona ermiştir. Oturumumuza katılan oyunculara herkese teşekkür ederiz. İkinci tur için herkes toplansın. Dışarıya gelsin. 287, 285, 190, 130, 25,
Bir dakika, oyuncular mı azalıyor?
21, 17. Toplam 17 tane oyuncu kaldı.
Demek 17 tane oyuncu kalmış arkadaşlar. Olamaz.
Kalan 17 kişi daha elendi. Siz ikiniz kaldınız. Aha, sen mi kaldın lan benimle birlikte ucube?
Asıl sensin ucube.
Sus lan.
Var ya şimdi seni.
Kavga etmeyi bırakın, çocukluk yapmayın. Arkadaşlar, şimdi sizlere birer tane at verecek, Rus ruleti silahlarınızı alacaksınız. Ondan sonra kovboy gibi giyinip ikiniz de yanıma geleceksiniz. İki rulet, iki vuruş, iki şans.
Hayatta kalabilen ona olacak ödül ne?
Ödül mü? Ödül tabii ki de çok fazla para olacak. Zengin, milyarder olacaksın evladım. Milyarder olmayacak, ben olacağım. Ucubesin. Biliyor musun bak diğerleri de öldü. Senin gibi ölecekler onlar da.
Benim en sevdiğim arkadaşlarım kişiler, tamam mı? Senin var ya işini bitireceğim. Merak etme Squid Game adam, ben hazırım. Evet arkadaşlar merhaba. Aradan 15 dakika geçti. Atıma bindim. Hazırım. Her şey için mücadele edeceğim. Kanım, ailem, arkadaşlarım, geride kalan herkes için. Başaracağım. Eğer kaybedersem adım Engincan değil. Beni unutun arkadaşlar. Çünkü kaybetmeyeceğim.
İşte buradasın. Seni buldum.
Evet buradayım. Ne oldu? Karşı karşıyayız. Şimdi seni öldüreceğim. Son sözlerini söyle.
Bekle bir dakika. Silahımı çıkartacağım şimdi. Diyorum.
Aman Allah, çıkartamazsın, izin veremem. Üzgünüm. Sınırım oyunu kazandım. Anda arkadaşlar Sinan sesini duydunuz mu? Kazandığıma dair bir işaret. Olamaz. Arkada ne kadar fazla arkadaşlar kişi kaybettiysem sanırım buna değdi.
<laughs> Allah'ım şükürler olsun, kazandım arkadaşlar. Tek yapmam gereken sanırım arkadaşlar onların yanına gitmem. Bakalım arkadaşlar hala oradalar mı? Bakalım. Aha da oradalar. Evet, dediğiniz gibi oyunu ben kazandım. Ödülüm. Ödülüm işini bana vereceksiniz.
Merak etme, ödülünü sana vereceğiz. Ama ondan önce birazcık uyuman gerek.
Ne oldu? Uyuyakalmışım arkadaşlar. Birisi benim arkamdan geldi, bana gaz mı verdi? <coughs> Ne oluyor be? Evimin önünde kasalar falan var. Bunlar da ne böyle? Sanırım arkadaş oyundan kazandığım paralar bunlar. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Şu anda solda ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktım. Solda ve sağda çıkan videolara tıklamayı, ortadan da kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oyunu ben kazandım. En güçlü benim arkadaşlar. Tabii ki de Allah'tan sonra. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda sağ çıkan videolara tıkladıysanız, ortadan da kanalımıza abone olmayı açtıysanız görüşürüz. Kendinize çok bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.